Cennetin fragmanıyla cehennemi sunan yar. Dilşadın göğsünde mi yanar can? Yalanın seyrinde mi kanar yaran? Olmazsın, onulmazsın, çıkmazsın düze. Çıkar da kuyudan Yusuflar, düşer ateşin narı zalime. Ahları sardığın mendilini bağla ayın göğsüne. Ağla, ağla dilediğince. Kul affetse de affetmeyecek Hak. Ararken mutlulukları, yakacak zarını kırılan umutların harı. Deli divane ettiklerinin elleri yakanda, ahları sofanda. Dönmüşse dualar bedduaya, bil ki boğacak günahlarında. Aç, aç dilediğince elini Hakka. Yüzün Zülfikar'da, asılacaksın, asılacaksın iki ucunda. Bil ki, bil ki adın kabzasında. Bil ki adın kabzasında.